Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bu müziği sanıyorum hepiniz tanıyorsunuz. Çevireyim mi? Şöyle bir göstereyim.
Brawl Stars.
Evet. Sevgili oğlum Yiğit başarılı oyunların arkasından kutu açılışı yapacak.
Yeni e, yeni sezon geldi arkadaşlar. Siz Brawl Stars'ı da göremeyebilirsiniz. Sahte değil ama onu söylemiyoruz. <gasps> Ne yaptım arkadaşlar? Tamam, sahte kabul ediyorum. Şimdi buradaki büyük kutudan kırk üç yazdı. Bir tek Miss Cin geliyor.
Evet, cin çıktı. Cin.
Ve yirmi bir elmas arkasından. Şimdi başka elli dokuz verdi. Şuradan bir karakter daha. Hmm. yirmi iki elmas Poco. Ve mega kutu yüz yazdı. otuz elmas. Güzel, ben elmas severim. Brawl Pass'ime ben elmaslarımla baba çok harcadım. Baba ben bugün e, Brawl Pass aldım. Yani Brawl Pass almıştım ama e, etkinleştirdim baba. Elmaslarım var. Har, yapmıştık ya biz. İşte işte evimizde iyi bağ uzaktan. İşte o, o elmaslarımla Brawl Pass aldım. Baba nasıl?
Çok iyi yapmışsın.
Ve Prenses Shelly var. Bu karakterin yanında Prenses Shelly aslında gerçek şimdi Prenses Shelly var ama siz bunun kostümü böyle bir şey. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Cinimiz de var. Amber var. Leon var, efsaneli karakter. Kurt Adam Leon. Burada Max karakterimiz var. Zaten ekranda gördüğünüz gibi. Burada e, bence biz bu güç bandını kime verelim söyleme arkadaşlar. Ya, ve baba. Bence biz bunu yeni çıkan karakteri Cin'e verelim. Ne dersin baba?
Vallahi sen daha iyi tanıyorsun karakterleri Yiğit.
Cin ya, Cin. Cin. Ben Cin'e verelim. Derim. Ve Cin'e verdik ve bir mega kutu daha seksen iki altın. Ve altınları az veriyor. Aslında gerçek Brawl Stars olmadığı için. Şundan birazcık açalım ya. Sonra gerçek Brawl Stars'ta.
Artık
Arkadaşlar şimdi gene başlıyorum. Hmm, otuz altı geldi, yirmi. Şimdi burada şeyimiz nerede? Pe pes.
Supercell'den yeni bir karakter bekleyelim artık, değil mi?
<gasps> Evet, Supercell de vermiyor ya.
Yiğit, bu açılışlarda
Supercell'in hatası da bu. YouTube kanalcılarına vermiyor yani. Ben de seyrettiğim videolarda vermiyor baba.
vermiyor mu gerçekten?
Evet. Bazılarına kötü karakter veriyor.
Deminkinde çok güzel çıkmıştı ama bir tane cin çıkmıştı mesela.
Evet, bu bölüme değil mi?
Evet, bakalım bir şey çıkıyor mu?
elli dokuz.
Ah, şimdi çıkmadı.
Zaten bu saatlerden çok çıkmıyor bir şey.
Mega kutu açıyoruz.
otuz iki elmas. Güzel. Ben otuz, ben elmas severim valla. Onlarla Brawl Pass etkinleştirilebiliyor.
Gerçekten.
Kikirik. Şimdi burada büyük kutu kırk dokuz.
O büyük kutu, kesin bir şey bekliyorum.
Az önce e, a, cinin altına ya.
Ve
Cinin altına. Yok, cinin altına e, kırk dokuz muydu?
hayda.
Oo.
Sevgili Yiğit, bundan sonra kutuyu ben uğurlu ellerimle açabilir miyim?
Tamam aç.
Hangisini açayım?
Me, büyük mega kutu ve büyük kutu aynı anda.
Büyük kutuyu açıyorum.
İlk büyük kutu.
Haydi bakalım büyük kutu. Bak.
Bas.
Bak bak kutu sallanmaya başladı. Çok heyecanlı kutu şu anda.
Hadi.
Basıyorum ve elli beş altın.
Beş.
Eş geldi.
Sen de.
Sandy geldi ve Shelly geldi maalesef.
Hayır.
Şimdi bir de mega kutu açıyorum.
Evet açıyorsun baba.
Mega kutu açılışında o biraz beklediğim kutu kımıldamaya başladı. İçinde çok çok hareketli şeyler var.
Şimdi.
Bir yoksa evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dur şöyle göstereyim.
Büyük mega kutu ve evet doksan üç altın.
doksan üç.
El Primo, Nita, Leon, Nani.
Nitro. Leon. İçinde karakter var.
Hadi bir karakter ve Jackie geldi maalesef.
otuz iki elmas güzel.
otuz iki elmas güzel ama karakter bekliyorduk. Çıkmadı karakterimiz. Neyse.
Şimdi arkadaşlar.
Babanın uğurlu elleri de bir işe yaramadı o zaman.
O zaman elli altın verdi, güzel. Altınlar iyi ama değil mi baba?
Altınlarla elmaslar bayağı iyi. Bayağı çok veriyor.
Evet, böyle altınla elmas güzel yani. Tüm böyle maxlayabiliyorsun altınlarla. Elmaslarda da böyle Brawl Pass falan alıyorsun geldiklerinde aldıysan eğer. Uuu, ne kadar büyük kutu ziyameti var. İlk altları açacağım ya da ben ya. Süslü de açayım. Ha. Şimdi mega, şimdi uğurlu mega kutumuz geliyor arkadaşlar.
Yalnız inanılmaz çok kutu biriktirmişsin.
Uğurlu güzel.
Tap tap diyor bak, tap tap diyor. İçeriden birisi tıklatıyor galiba.
Bam. Aa, büyü çakayım mı şunlara? Büyü çakacağım.
Hayda, gene olmadı.
Büyü çakıyorum arkadaşlar.
Büyüm.
Fokus fokus. Bu Kudubrus. Büyük çakılsın Kudubrus. elli dokuz. Bence arkadaşlar bu mega kutudan Adas Kudubrus. Mega Kudubrus. Altı yazar Kudubrus. Vallahi altı yazıp bir karakter varsa benim uğrumu şaşırtacak. Adas Kudubrus. Altı yazar otuz Brus.
Evet arkadaşlar, son iki kutumuzu da açıyoruz. Ondan sonra
Sonra videomuz bitiyor bugünlük.
evet.
Sonra e, te...
Bizim için şans dileğim bu son kutu.
Hadi! Son kutu, son kutu. altmış altı. Hadi bir tık. otuz iki elmas ya.
Aa, maalesef bu akşam yeni bir karakter daha bulamadık. Herkese iyi akşamlar.
Baba kendini de göstereyim. İşte bu da babam benim arkadaşlar.
<laughs> Ben de babasıyım bu güzel çocuğun. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar arkadaşlar.